Ağzında kocaman bir peynir varmış. Tilkinin de karnı aç. Ya ben ne yapsam da bu karganın ağzından bu peyniri alsam diye düşünmüş.
Çay getirdim hocam.
Düşünmüş, düşünmüş. Ne yapmış acaba?
Çay doldurdum. İçer misiniz Züleyha Hanım?
Koy oraya, sağ ol. Ne yapmış sence?
Züleyha Hanım, ziyaretçiniz var.
Çocuklarım mı geldi?
Bilmiyorum.
Çocuklarım. Çocuklarım gelmiş Mustafa. Ben gideyim geleyim öyle anlatayım, tamam mı devamını? Hadi gel. Gene mi geldin?
Geldim. Sen çıkana kadar her görüş gününde gelmeye de devam edeceğim.
Çıkamayacağım Yılmaz. Ben buradayım. Çıkamayacağım.
Çıkacaksın. Çok iyi bir avukat tuttum Züleyha. Savunmanı yapmak için canla başla çalışıyor.
Niye boşuna uğraşıyorsun? Bu adam beni buradan çıkarmamak için elinden gelen her şeyi yapacak zaten.
Ben de senin buradan çıkman için elimden geleni yapacağım. Çocuklarına kavuşacaksın bak, inan bana.
Gördün mü Demir'i hiç?
Karşılaşmadık ama iyiymiş durumu.
Sağ salim hastaneden çıktı yani.
Dün ilk defa şirkete gitmiş. Haberi geldi. Züleyha, buradan çıktıktan sonra Demir'den uzaklaşmak için çocuklarını beraber başka bir yere taşımak istersen, onun için de elimden ne gerekirse yaparım.